Selamlar sevgili arkadaşlar. Bir Crownland düşürdük. Bir sürü isyanla uğraştık. Önemli değil. Rüzgar paramıza bak. Güzel.
Nasıl yaptın onu?
Abi title. Bu arada buna bassak mı ya? beş yüz lira değer mi şu anda? Valla bilmiyorum ya. Atina değil de Ayasofya'yı açabiliriz aslında. Oo, beş bin istiyormuş. Ona da açılmaz. Şu anda para ihtiyacımızın bir kısmını ben bütün borca göndereceğim. Borcu bir kapatalım. Borçtan bir kurtulalım. Evet, bazen borç mantıklı. Borç alıp e, building basıp kâra geçebilirsiniz. Yani şu anda ben geçmek istemiyorum. Orduyu biraz toparlayalım. Trabzon değil de Atina'nın trade'ini arttırabiliriz. Ragusa'yı almamız lazım. Ragusa ticari merkezi. Bu arada Kıbrıs'ta da alabilirim ya da garantisi var Memlük'ün. E, Memlük'te net geliyor. Tunus'u da çağırabiliriz. Ya o da mantıklı olabilir. Tunus'u yanımıza e, çekip bir şekilde orada güzel bir hamle yapabiliriz. Bilmiyorum, hepsi mantıklı ya bizim için. Biraz Crownland'i sıfırlamışız. Ha, önemli değil. Zaten o kadar toprak alıyoruz. Ya ben diyorum ki Selanik'teki kaleyi de mi iptal etsem? İçerideki kaleyi de iptal edebiliriz. Sinop'taki kaleyi de yıkacağım bu arada. Yani bunlar gereksiz benim için. Şimdi bizim bir savaşa gitmemiz şart. Ee, Akkoyunlu Savaşı'na gidilebilir. Yanına Karakoyunlu ve Altın Ordu da geliyor. Ee, ikisine de denk geliriz. Hiç sıkıntı değil. Ama şu anda hani manpower'ımızla dahil olmak üzere yeterli olmayabilir. O yüzden hani ben direkt Venedik Savaşı'na hazırlanmak istiyorum. Bir Naples Savaşımız olacak. Salento'ya dahil gireceğiz Naples'tan. Onun yanına Genoa gelecek. Zaten Siena'yı falan saymıyorum. Ya belki Tunus'u yanımıza çağırabiliriz de gerek yok ya. Hani çok ihtiyacımız olursa ki çağırırız. Ya zaten Venedik'in on K'sı burada. yirmi bir K'sı var askerin. yedi K'da manpower var. Bizim hiç de manpower'ımız yok. O kötü bir durum ya. Bunlara bir train arttırmak lazım aslında da Ceniserimiz. Evet, Kırım bizim marşımız oldu. Güzel abi. Bundan sonra her savaşa artık Kırım'la birlikte dahil olacağız. Yanımıza Kırım'ın gelmesi güzel, hoş oldu. dokuz bin ordusu var zaten. dokuz bin ordusuyla beraber biz Kırım'ı gömşürürüz abi. Şunlara interest atmayı unutmayalım Cenova Savaşı'nda ama aslında önce Venedik'ten önce girsek mi diyeceğim de. Bakalım biraz ordu toparlasın. Manpower bir tık artsın, Venedik'e girelim ya. Fazla beklemeyeceğim Venedik için. Abi Crownland'ın sıfır olması hiç iyi bir şey değil ya bizim şu an. Otonomiyi düşürüyor, muhtemelen yine isyanlar coşacak. Bu arada Hungarya'ya da girilebilir de Avusturya müttefik olmuş. Çok geç kaldık Hungarya aslında girmek için. George e, Akkoyunlu Savaşı başlamış. Manpower'ımız niye o kadar az artıyor hocam? Yani Holding'de bir bakayım ya bir dakika. Manpower arttıran bir bina Konstantinopolis'e basalım.
Bas abi, Konstantiniye bas. Ekonomiyi toparladık. Oo, Venedik'te isyan çıkmış da ordusu nereye gitti ki acaba? Tamam, ordusu şu anda burada. Gemisini biz tokatlarız gibime geliyor. İki yıldızlı bir e, şu anda lideri var ama altı galleyi var. Bizim on galleyimiz var. Yeneriz ya. Bu arada direkt bloklayabiliyoruz ya bütün portlarını ama ben Venedik için gireceğim de. Bu arada güçlenip şeye de girmek mantıklı. Biraz Memlük'e de girelim de şu Cenova'ya aslında Venedik'ten önce aa, Naples'a dalabiliriz. Naples'ın hazır Aragon'un himayesine geçmeden Naples'ı aradan çıkartabiliriz. Ne kadar gemisi var? on bir galleyi var. Hmm, bizim de eve ship'imiz var. Önemli değil. Ama ordusu oraya geçmek için biraz ordusu biraz riskli olacak bizim. Ama ben Genoa için gireceğim. Genoa'nın topraklarını alırsak zaten orayı götürürüz. Kırım zaten bu toprakları alır. Bir interest atalım ben buraya. Biraz manpower'ımız üç beş K olursa hoş olur ya. Ben hatta papalıktan şöyle bir askeri erişim izni alıp direkt askeri erişim izniyle beraber bu bölgeden ilerleyebiliriz. Güzel abi, manpower şu anda güzel güzel hızlı hızlı artıyor. Bir isyan daha çıkacak Korfu'ya. O isyanı hemen halledelim. Advizörlerimiz güzel. Aslında iki levele çıkartabilirim. üç nokta doksan iki gelir gidiyor ama yani skill'i arttırsak mantıklı olabilir ya. Şu biraz Rönesans biraz daha ucuzlarsa ona basacağım. Evet, Korfu isyanımız da çıktı. Hop, Korfu'yu da tamamladık. Aslında Korfu'daki kaleyi de mi iptal etsek? Aa, bir isyan daha tamamlandı. Dulkadir isyanı da çıkacak ama isyan bitmez abi bizim memlekette. Kırım'da isyan çıktı. Onu da bir zahmet Kırım halletsin ya. Evet, Mantua Ferrari ile Genoa ile savaşıyormuş. Verelim abi. Verelim. Şu Dulkadir isyanı da çıksın, ben direkt gireceğim. Bu arada manpower'ımız da güzel bir şekilde toparlandı. Ya Venedik'e mi girsek öncesinde ya? Kafam aslında Venedik'e daha fazla yatıyor abi. Çünkü Venedik'e girdiğimiz an bizim kurtuluşumuza erdiğimiz an oluyor. Yani çünkü Naples Savaşı'nın her türlü Genoa'ya girersin. Genoa'yı halledersin de. Venedik'in şu toprağı ve Ragusa'yı almamız bizim bayağı bir karımıza kar katacak. Ondan sonra Hungarya'ya da alacağız. Buranın ticari bölgesi harbiden güçlü diyebiliyorum Ragusa. Ticari, ticareti güçlü. Fransa kimle savaşıyor? Ferrari'yle mi? Al. Çağır abi orduyu ya. Gerçi şu isyan çıksın da öyle gidelim ya, dur. Bu arada Moskova buraya ne işi var abi Moskova'nın? Bir dakika. Abi Moskova bir çıldırmış olmalı ha. Ayağı, ayağını denk alsın Moskova'nın. Güzel bir komutan geldi, deniz komutanı. Oğlum isyanı Dulkadir'de beklerken Avrupa'da çıktı lan. Kaleyi açalım da şimdi toprağı alır. Onunla uğraşmayalım. Bu arada paramız gayet yerinde arkadaşlar. Yani hiçbir sıkıntı yaşamayız şu anda gelir anlamında. Evet, Malatya'ya da isyan çıktı.
Hemen onu da halledelim. Sonra savaşımıza dahil olabiliriz. Bu arada paralı asker de basmayı düşünüyorum ya hızlı hızlı. Bu yarın ordusu nerede acaba? beş birim paralı asker basıp şuraları alınabilir. Evet, hangi teknoloji artmış? A D M'de biraz geriyiz. A D M'de savaş açacağız. Gerçi A D M'nin advizörünü arttırabiliriz ya burada. Bakalım abi, paralı asker alalım bir. otuz iki birim fazla, gereksiz. on birim yani saçma. Biraz komutanlı bir şey almak istiyorum. T G fazla olanlar. Bu, bu da gereksiz. Aa, bu fazla. Ya on iki birimlik şöyle bir şey alınabilir. dört gelir gidiyor ama. Bilmiyorum ne kadar doğru olur. Bunun şoku falan da fazla. Öbürü de dört altmış dokuz mu gidiyordu? Yok, bu. Bu alınabilir ya. Bu güzel gibime geldi. Alınabilir. Çünkü hem isyan çıkacak arkadaşlar. Hem de de muhtemelen çok yararlı olacak. Oğlum komutan yine mi öldü ya? Hemen Girit'i alacağım ben direkt. Ondan sonra savaş açıyorum bu arada. Knights'lar Siena'da bir... Bu arada bug'a girmiş bizim diplomatik center. Neyse hallediyoruz. Şimdi Ragusa için mi açsak? Neyse Ragusa için açalım savaşı. Kırım geliyor. Zaten Kırım'ın ordusuyla beraber bölgede çıkarız abi. Bu arada gemimizi çıkarmamışız. Hemen gemisi, keşke ticaret gemisini yakalasaydık hızlıca ya. Ha güzel. Knights'ları aldık. Zaten Knights'ların da ordu burada. Knights'ları aradan çıkartacağız. O bizim için güzel. Ben buna basmadım. Ha basmamış. Tamam güzel. Mil puanımızın fazla olması bize bayağı bir faydası olacak. iki birim ordusu var. Ha oraya gidemiyoruz. Muhtemelen paralı asker bastı o yer de. Neyse önemli değil. Evet bütün gemilerini hırpalıyoruz. Bizim için güzel bir durum. Ee, Knights'a direkt tutamıyoruz. Buradan buraya geçebiliyor muyuz? Geçebiliyoruz aslında da niye geçirtmiyor? Benim gemi nerede lan? Şunun gemisini bir tokatlayalım arkadaşlar. Ee, Kastamonu'ya isyan çıktı. Hallederiz, o basit ya. Evet Hıyar'ın otuz üç birim gemisi var ama iki tane de heavy ship var ha. Yani biz de bir iki galley basabiliriz. Çünkü gemi savaşında yenmek güzel olabilir. Doktrinlere bakacağım. doksan veriyoruz. Verelim gitsin anasını satayım. Combat ability'miz gelsin. Gemi bassak mı ya? Ama zaten gemide aşırı fazlayız. Bu muhtemelen Hungary taraflarından yine gelecektir. Oo, bu arada otuz üç gemisi de burada. Acaba tokatlayabilir miyiz? O da iki yıldız. Biz de iki yıldız. Ama bir tık zor ya. Heavy ship bassak ne olur? yedi yüz günde oluyor. Bunun yerine iki üç tane galley basalım. Evet belki biraz sınır aşacağız ama. Şart abi. Bizim herhalde bu ordu Venedik'in orduyu tokatlar diye düşünüyorum. on yedi birim şu orduyu bir indirelim abi. Ee, bu arada quality basacağım ya. Quality alalım. Ekonomi değil de. Evet yanlış yapmadıysam quality.
Bu arada adamın gemisinin maşallahı var. Bu bizi tokatlar. Fedora ile şu anda ilgilenemeyeceğim.
Niye konuşmuyorsun lan?
Ne konuşayım la? Videodayız anasını satayım. Savaşın içindeyiz şu anda. Abi stresli savaş ya. Ordusu nerede bilmiyorum da. Yine yukarılardan bir yerden dolaşıyor. O belli de. Ee, ve Army profesyonelini arttırabiliriz. Devastation. Hazır gemisi yokken Venedik'i indirsek ama başkentinde <laughs> ordumuz tıkanır mı ki ya? Dur öyle yapmayalım abi. Sadece yirmiyi göndersek. sekizi aynen öyle yapalım. Gemisi sekiz gemisi burada bu yarım. Venedik'i aldığım gibi gemisine saldıracağım şu Siena'nın. Oradan e, orduyu kurtaracağım. Orduyu kurtardıktan sonra Allah kerim. Hop başkentini aldık güzel abi. Bunun gemisi hala çıkmadı. Demek ki bizden korkuyor arkadaşlar. Bu açık. Bariz bir gerçek. Venedik'in ağzına sıçtık. Belli bizim için. Yine Venedik'in ikinci savaşında kazanmış olduk. Bu belli. Çünkü bütün şu anda kalelerini alıyoruz. Aa mis mis mis. Var mı lan ordusu başka? Ha gemi bize daldı, dalmış. Ben bu arada Knights'lara doğru da gideceğim. Knight'ları da bir halledelim arkadaşlar. Oha gemisini de tokatladım. Ah! Gemisi de öldü. Gemisi de öldü. Gemisi ölmüşken ne yapıyoruz? O buraya mı gelecek? Ha. Buraya geldi. Hemen burayı da hızlı hızlı alalım çünkü gemisini indirelim abi. Gemisini indirelim. Gemisine bir stack fight atalım. Gel yavrum, gel babana gel. İsyan da halletseydik iyiydi. Evet, gemisi an itibariyle neredeyse yok oldu. on altı gemisi kaldı. Yine içinden geçiyoruz. Venedik'in anakarasını alsam mı ya? Yok abi, gerek yok. Tam Venedik Savaşı burada bitti. Bir Girit kaldı. Ee, Girit'e çekelim abi ordu. Hatta orduyu şöyle arkaya çekelim. Ben bir Knights'lar halledeyim. Knights'lar önemli bizim için. yirmi birim Venedik'te kalsın çünkü orada hani askeri falan gelir, bilmem ne olur. Fedora'daki isyanı da bir halledelim ya. Oğlum yine mi izin vermiyor Moldova ya? Sıçarım ağzına. Girit'i halledelim dur. Orduyu niye almadık lan? Oğlum orduyu niye almıyor? Ha bu paralı asker diye almıyor. Pardon tamam.
Bölünmüyor ya arkadaşlar, o yüzden almıyor. Tamam, yeni fark ettim. Önemli değil. Gel abi. Venedikçiğim, seni bitirmeye geldim. Öyle barış anlaşması olmaz. Rüzgar nasıl mevzu?
Nasıl yaptın? Değil mi?
Ve, ve Venedik'i ağzına sıçtık mı sıçtık.
Fransa
Oğlum biz multide ne kadar korkak oynuyorduk ya öyle. Ama Fatih'te de
Fatih abi alamadı diye.
Fatih'te de var abi. Gir diyorum, daha değil diyor. Kaç gelirim var diyorum, elli diyor. La elli gelirin olması önemli değil ki. Gireceksin, acımayacaksın. Eğer acırsan o sana acımaz. Mayısların orduyu yeneriz herhalde ya, bizim ordu.
Ben tek girdiğimde hiç savaş yapmıyorum ya.
Sen zaten barışçı da aklıyordun ya. İsviçre gibisin anasını satayım.
Ne gerek var savaşmaya ya?
Aynen öyle.
Yesinler birbirlerini onlar.
İki devlet birbirine dalıyor. Ne kadar vacahici. Topları götürsek mi ya? Buradaki orduyu da getireyim. Ha, Venedik şeyi getiremeyiz ki. Bunun ordu kalmadı değil mi? Aynen. Bu yerlerden barış anlaşması yapamıyoruz. Siena'yla yapabiliyor muyuz? Buna da yapamıyoruz. Ha, Siena'nın ordu var hala, dur. Aslında hazır durmuşken Siena'yı bir halledelim ya. dört birim topu ben bir İstanbul'a çekeyim abi. Tamam, top destek de geldi zaten. Buranın ağzına sıçarız biz. Tamam, Nice'lar da öldü. Hemen Nice'ları kendi toprağımıza katacağız. Fransa Naples Savaşı mı başlamış? Ciddi misin ya? Tamam, Nice'larla hemen bir hayır barış anlaşması yapıyoruz. Aradan kurtardık Nice'lar hocam. Nice'ları kendimize çektik. Güzel oldu bizim için. Venedik'le de hemen bir barış anlaşması yapalım. Orduyu çekelim direkt aslında. Bunlardan para alamıyoruz. Önemli değil. Önemli değil. Ee, gereksiz onlar zaten. Burayı alıyorum. Bit'i alalım. Adayı alalım. Ragusa'yı alalım. Koalisyon ne abi? Genoa, Naples. Saçma. Olmaz. Yani Aragon falan gelmesin abi. Aragon'a gerek yok. Bu koalisyon hiç önemli değil ya. beş yüzde para alabiliriz. Yani mantıklı. Hungary'nin de gelsin. Hungary de gelsin. Avusturya da geliyor.
Şöyle bir bakalım. Her türlü orada Avusturya geliyor mu? Geliyor. Aslında Venedik'in direkt burayı mı toprağını mı alsak la Rüzgar? Ne diyorsun? Venedik'in anakarasını alayım mı? Başkentini.
Sen ses geliyor mu lan? Venedik'ten nereye koparırsan kopar kârdır bu arada.
Ya bize koalisyon yapacaklar da savaşırlar mı? Savaşmazlar ya. He? Bize girmezler, bir şey olmaz.
Yok be.
Bir bok olmaz lan bize.
Venedik'in anakarasını alsana.
Venedik'in başkentini aldım. Fantezi yapıyoruz lan. Video çekiyoruz. Keyfimizi oynuyoruz. Doğru muyum? Ver lan ver. Koalisyon başlayacak. Hiç önemli değil.
Girmez. Girerler mi?
Sanmıyorum ya. Hani çok yüksek bir koalisyon değil. Tamam Avusturya var. Hungarya var ama otuz üç.
Ne kadar ordun var toplam?
Şu anda paralı asker var gerçi. beş yüz birim de şey para aldık. Güzel abi. Güzel para. Allah bereket versin şimdi. Kim veriyor abi o kadar parayı bize? Paralı asker dursun diye düşünüyorum. Çünkü hani savaş açarlar, bir şeyler olur. Yanımıza müttefik de toplayabiliriz. Avusturya'yla aramızı değil de şöyle bir hani ne olur ne olmaz diye bir e, koalisyon riski için diplomatik hamlelerimizi gerçekleştirelim. Benim diplomasi nerede? Tamam, biri Kırım'da, biri orada. Değil mi? Okey. Bununla aramı da iyi tutuyorum. Tamam, başladı isyanlar, şeyler. Hayvan oğlu hayvanlar başladı koalisyona. Yani önemli değil arkadaşlar. Iron, Iron modda oynuyoruz bu arada. Evet, şurası biraz saçma oldu ama. Ragusa'yı almak güzel oldu bizim için. Boş ver. <laughs> Oğlum adamların Venedik'ini aldım lan. Ticaret ağızlarına sıçtım ya. Daha ne yapayım abi? Yani içlerinden geçtik halbuki. Arada paralı asker öldürsek mi ya? Oğlum ne yaptı lan bu, satın mı aldı buradan? Hazır militerimiz varken, teknoloji de bayağı ilerlemişken bir quality'den ilerleyebiliriz. Güzel. Gemimiz fazla, aşırı fazla. Bunlar artık altı ayda koalisyondan da çıkmazlar Rüzgar. Yapacak çare yok.
O zaman altı ay savaş açamayacaksın.
altı ay olsa yine iyi la. Allah bak. Bir title basarız, bin dinar alırız yine. Sivas'a da isyan çıkmıyor. Aa, Trade para ver ya. Borçları falan kapattık. Mükemmel abi bizim için. Şu anda her şey istediğimiz gibi ilerliyor mu? İlerliyor.
Hungary'nin biraz fazla ordusu var. Bu bizi biraz üzecek ama. Evet arkadaşlar, burada da videomuzu noktalayalım. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Aynı zamanda aşağıda sorumuza katılabilir ve çekilişimize katılmayı unutmayın arkadaşlar. Her ay düzenli olarak çekilişte bulunuyoruz. Ee, katılabilirsiniz. Bir sonraki ayda H O I dört vereceğiz. Yani Mart ayı için. Desteklerinizi bekliyoruz. Herhangi bir sponsorluk anlaşmasıyla değil, alnımızın teriyle kazandığımız parayla sizlere oyun hediyeleri her ay vermeye devam ediyoruz. Herhangi bir desteğimiz yok. Kendi cebimizden başka. Sadece sizlerden like, abonelik ve bir yorum atarsanız seviniriz. Teşekkürler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.